Her başarılı erkeğin arkasında değil, yanında onunla beraber yürüyen bir kadın vardır.
Kadir'in burada ne işi var ya?
Bırakamazdım vicdansızların eline.
Fransa'nın Cannes kentindeyiz. Deyim yerindeyse festivallerin başkenti Cannes'da bu sefer televizyon dünyasının nabzı atıyor. MIPCOM 2025 Uluslararası Dizi Film ve İçerik Festivali başladı Kanal D. Son derece iddialı yapımlarıyla bu fuarda biz de varız diyor.
Başrollerini Murat Yıldırım ve Cemre Baysel'in paylaştığı Güller ve Günahlar uluslararası arenada büyük ilgi topladı. Dizi MIPCOM 2025'in en çok konuşulan projeleri arasında yer alıyor.
Kanal D gene bu sene çok iddialı. İşte Uzak Şehir, Eşref Rüya, Arka Sokaklar ve biliyorsun yeni bir dizimiz daha başladı, Güller ve Günahlar diye. O da çok iyi bir başlangıç yaptı ve gerçekten de çok güzel bir dizi. Özellikle uluslararası yayın kuruluşlarında şu anda çok talepte bulunduğunu görüyoruz zaten. Özellikle bu talebi de göz önüne aldığımızda gerçekten bu senenin yıldızlarından bir tanesi Güller ve Günahlar olacak diye düşünüyorum.
Abi ben düşündükçe deliriyorum. Benim bu adamı bulmam lazım.
Ben bu çocuğun hakkını istiyorum, hakkını.
Sana olmaz dedim.
Oldu bile.
Festivaller kenti Cannes'da, Cannes'ın başkentinde MIPCOM fuarına Kanal D yeni dizisi Güller ve Günahlar'la damgasını vurdu adeta. Festival binasının, festival merkezinin tam ortasında dev afişiyle iddialı olduğunu tüm katılımcılara gösterdi.
Yapımcılığını Nazlı Heptürk'ün, yönetmenliğini Muratcan Oğuz'un üstlendiği dizi, başarılı iş insanı Serhat'la çiçekçilik yapan genç kadın Zeynep'in duygusal hikayesini konu alıyor. Kanal D dizilerinin küresel başarısına yeni bir halka eklemesi beklenen Güller ve Günahlar daha ilk günde Rusya, Orta Asya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'dan alıcı buldu. Cannes kentinin en prestijli mekanlarından ünlü Carlton Beach'te dizinin özel gösterimi ve lansman partisi düzenlenecek. Etkinlikte başrol oyuncuları Cemre Baysel ve Murat Yıldırım'a Kanal D ve yapım ekibi de eşlik edecek. Orta Doğu başta olmak üzere pek çok ülkenin satın alma temsilcisinin katılacağı gecede uluslararası yayın anlaşmalarının yapılması bekleniyor. Bu yılki MIPCOM fuarının ana teması yaratıcı ekonomi. YouTube'un da 20. yılını kutladığı fuar boyunca dijital içerik üreticileriyle televizyon endüstrisinin yeni iş modelleri, marka işbirlikleri ve yaratıcı ekonominin geleceği ele alınıyor.
Dijital mecralar bana göre tamamen bir çöplüğe dönüşmüş vaziyette. En iyi içerikleri şu anda hala televizyonlar üretiyor. Özellikle Türk televizyonlarının yaptığı, Türk televizyonlarında yayınlanan işler inanılmaz talep görüyor. Burada, dünyada evet. Yani sadece burada değil tabii. Dünyada çok büyük talep görüyor. Bu da tabii bize çok büyük gurur veriyor. İşte hep söylediğimiz bir şey var. Nedir o? Bu diziler aslında milli servet. Ve dizi diplomasisi denilen bir kavram. Bunu ben sürekli söylüyorum. Baktığımız zaman yurt dışında bu diziler bizim aslında ülkemizin adına ciddi bir diplomasi faaliyeti yürütüyor.
Türkiye'ye yönelik sempatiyi arttırıyor. Dünyanın dört bir yanında insanlar çocuklarına Türk isimleri veriyor. Bu diziler sayesinde insanlar işte İtalyanı, Fransızı, Arap coğrafyasında bir sürü insan Türkçe öğreniyor. Sadece Türk dizisi izlemek için Türkçe öğrenen insanlar var dünyanın dört bir yanında. Bu aslında çok önemli ve bu sektörün de bir başarısı. Bizim bunu korumamız lazım, bunu devam ettirmemiz lazım.
MIPCOM 2025 fuarı 16 Ekim Perşembe gününe kadar devam edecek.